Bir ses olursa veya görmediğiniz böyle bazen gözüm. Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Ya oğlum sen oradan gülersen bana yan yan ben şey yapamam ki. Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte SCP-096'nın ormanına geldik arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte SCP-096'yı ormanında arayacağız dostlarım. Dostlarım bugün size SCP-096'nın hikayesini okuyarak videomuza başlayacağız dostlarım.
Geliyorum kanka sen.
Bugün ormanında SCP-096 arayacağız ve bakalım SCP-096'yı bulabilecek miyiz arkadaşlar? Arkadaşlar burada SCP-096'nın hikayesi var. Bugün size bunu anlatacağım. Aşağı uçarsam yalnız yok olurum. Şimdi arkadaşlar SCP-096'yı zaten biliyorsunuz. İkinci kanalımda birçok kez videosunu çekmiştim. Siren Head'le falan zaten bir yakınlığı var. Sonuçta Siren Head bir SCP yaratığıydı. Çoğu SCP yaratığı olduğu için bunlar benzer oluyor aşağı yukarı. SCP-096'yı biliyorsunuz böyle duruyor. Ne yapıyordu lan? Arkadaşlar biliyorsunuz SCP-096 kendini bir kameraya çekeni gördüğü zaman, zaten ben sinirlendiği durumları şimdi size anlatacağım. Birini kameraya çektiğini gördüğü zaman bir anda böyle ellerini kafasına koyup bu şekilde çıldırıp bir anda kuduruyor biliyorsunuz zaten. Daha önce Berke Ağıllı 2 kanalında videolarını izlemiştim. Berke Ağıllı 2 kanalına da abone olmadıysanız i butonundan alabilirsiniz. Oraya da her gün video yüklüyorum, mutlaka abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada Instagram hesabım şurada çıktı. Bugün beni Instagram'dan takip eden 5 kişi ben de takip edeceğim. Tek yapmanız gereken Instagram hesabımı takip etmek ve attığım fotoğrafları beğenmek. Siz takip etmemi istiyorsanız takip edin ve fotoğraflarımı beğenin. Hadi devam edelim. Arkadaşlar aranızda SCP'leri bilmeyen vardır. Zaten dedim ya size Siren Head de bir SCP'ydi. Bu da bir SCP. Şimdi bu SCP'ler biliyorsunuz. SCP'ler anonim kişilerden tarafından oluşturulmuş. Yani sizin bizim gibi böyle rastgele insanlar tarafından oluşturulmuş varlıklar arkadaşlar. Bunlar bir SCP diye bir yani internet sitesi var. Bir internet sitesi var arkadaşlar. Oraya doğru yükleniyorlar dostlarım onlar. Bir şekilde böyle özellikleri falan söylenerek SCP'ler yükleniyor. Bir sürü SCP var. Animal karakterler var. İşte SCP 096, işte Siren Head. Bunlar hepsi SCP yaratıkları arkadaşlar. Anonim kişiler tarafından hazırlanmış korkunç yaratıklar arkadaşlar. Bugün SCP'nin ormanına geldik arkadaşlar. Şimdi size SCP'yi biraz tanıtayım arkadaşlar. SCP normal ya böyle insan gibi aslında ama insanlardan farklı olarak kolları böyle Slenderman gibi. Kolları böyle 1,5 metre falan böyle uzun. Ya en azından yazan bilgiler o şekilde arkadaşlar. Bu arada bu bilgileri SCP 096 karakterini hazırlayan kişi yazıyor dostlarım. O yüzden bilgiler tamamen doğru. SCP 096'nın boyu böyle 2-2,5 metre yani. Oh. <laughs> SCP-096 yaklaşık 2,5 metre boyunda ve kütlesi küçük, yani az bir şey arkadaşlar, bir yaratık.
Ay maşallah.
Yani böyle 30-40 kilo bir şey, onu ben salladım bilmiyorum ama kütlesinin düşük olduğunu yazıyor. Kollarının 1,5 metre olduğunu yazıyor ve sırf sinirlendiği şeyler. Burada arkadaşlar SCP 096'nın çenesinin bir insanın 4 katı kadar açılabileceği yazıyor. Zaten biliyorsunuz SCP 096'yı zaten biliyorsunuz arkadaşlar, böyle insanların kafasına karşı bir böyle, yani karşısındaki rakibe karşı kafasına karşı bir böyle İnsanların kafasını sevmiyor. Kafasını sevmiyor arkadaşlar. Genelde rakiplerini öldürmek için kafasını koparıyor arkadaşlar. Böyle kafasını ısırıyor, ne bileyim elleriyle koparıyor. Bir şeyler yapıyor ve SCP 096 oldukça güçlü bir yaratık arkadaşlar. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Berke Ağıllı 2 kanalından izlemişsinizdir arkadaşlar. Şimdi SCP'nin Arkadaşlar SCP 096 tarafından bilmeniz gereken şeyler alt tarafı bu kadar. Yani çok bir şey bilmenize gerek yok. Şimdi biz ormanına geldik ve SCP 096 arayacağız. Böyle garip garip sesler gelebilir arada. Eğer duymadığımız bir ses olursa veya görmediğimiz böyle bazen gözümden kaçıyorum. Ben şu an kameraya doğru konuştuğum için arkamda ne var bilmiyorum arkadaşlar. Eğer gözümden bir şey kaçırırsam mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın dostlarım. Şimdi SCP 096'yı aramaya başlayabiliriz arkadaşlar. Az önce bir ses geldi ama SCP 096'nın sesini tam bilmediğim için şu patikadan gitmemiz gerekiyor bu arada. SCP 096'nın sesini tam bilmediğim için arkadaşlar, o yüzden sesi tam duyamadım arkadaşlar. O yüzden emin olamadım. Siz yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. O SCP'nin sesi miydi yoksa bir ne bileyim kuş böcek bir şeyin sesi de olabilir arkadaşlar. Şimdi yukarı doğru gidiyoruz. Ormanın iyice derinliklerine doğru gideceğiz arkadaşlar ve sonra SCP 096'dan bakalım bir eser bir şey bulabilecek miyiz dostlarım? Bakalım dostlarım, ormanın derinliklerine doğru şu anda gidiyoruz. Umarım <laughs> düşmem bu arada, düşersem çok kötü düşerim. Arka arka gidiyorum. Oy. Dostlarım buralar çok engebeli yollar. Bakın dümdüz duvara tırmanmaya çalışıyoruz şu anda. Umarım bir sakatlık yaşamaz. Şu an SCP ile karşılaşacağız. Zaten yandık, ayvayı yedik. Şu an SCP geldiği an uçurumdan düşeriz yani. Her an ölebiliriz. Eren bak bak bak, yukarıda bir şey var, görüyor musun? Gözcü kulesi var. Sanırım bu gözcü kulesi arkadaşlar SCP'nin ormanı olduğu için SCP'yi araştırmak için kurulmuş olabilir.
Evet gördüm.
Yani bir araştırma üssü olabilir ama şu an kullanılmıyor gibi duruyor. Bayağı eski gözüküyor zaten arkadaşlar. Bakın bayağı eski gözüküyor. Şu an kullanılmıyor olabilir. Bir yakınlarına doğru gidelim mi?
Gidelim.
Gidelim, şu an kullanılmıyor gibi duruyor arkadaşlar. Gidip bir öğreneceğiz bakalım kullanılıyor mu kullanılmıyor mu?
Bir şey varmış.
Arkadaşlar dediğim gözcü kulesine geldik ama sanırım burası kullanılmıyor dostlarım. Çünkü hiçbir şu an bir yaşam belirtisi yok. Etrafında hiçbir şey yok. Böyle paslanmış falan zaten yüksek ihtimal zaten tehlikeli bir yerdir. Çıkmayı denerdim aslında da. Şu an tehlikeli bir yer olduğu için çıkmaya gerek duymuyorum. O yüzden ormanın altına doğru devam edelim arkadaşlar. En tepeye çıktık şu an. En yüksek yerdeyiz zaten. Şimdi biraz daha aşağı doğru ineceğiz. Ve bakalım SCP'den daha fazla İpucu aramaya çalışıyoruz dostlarım. Bakalım SCP'yi bulabilecek miyiz? Dostlarım şimdi biraz internetten baktık. Şu Gözcü Kulesi hakkında bir şeyler öğrenmeye çalıştık. Yani biraz araştırdım. Konumunu yazdım buranın. Gözcü Kulesi'ni araştırmaya başladım. Kanka rüzgar var, yaklaş. Sesimi almasın. Gözcü Kulesi'ni araştırdım arkadaşlar ama Gözcü Kulesi'nden bir eser bulamadım. Daha önce hiç yapıldığına dair internette bir şey yazmıyor. Şu anda Gözcü Kulesi'ne o yüzden hiç bulaşmak istemiyorum. Çünkü dediğim gibi internette hiçbir şey yazmıyor arkadaşlar. Yasal olup olduğunu bile bilmiyorum. O yüzden <laughs> çok bulaşmak istemiyorum arkadaşlar Gözcü Kulesi'ne. Bu şekilde devam ediyoruz ve SCP'yi aramaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bakalım neler olacak, hiçbir fikrim yok. Orman...
Kanka sağda bir şey var.
Ne var?
Bilmiyorum kanka, bu ne?
Bu ne kanki?
Bilmiyorum ki.
Bu ne? Mont şey gibi kanki bu. Aa, ne kanki bu sanki bir şey montların oluyor ya bu şapkalarında, ne bu? Kanki bu şeylere benziyor. Hani bu montların şeyleri oluyor ya. Sanki bir kız montu. Genelde kız montlarında bu şekilde şeyler oluyor.
Evet, SCP'nin kız kaçırma olayı var.
Aa dur, onu anlatmadık. Arkadaşlar SCP'nin bir kız kaçırma olayı var biliyorsunuz. Küçük bir kızı acaba bu onun mu lan?
Bilmiyorum ki o. Olabilir kanka.
Bunu yanımıza alalım mı?
Alalım.
Almayalım ya. Bunu alalım mı almayalım mı yanımıza?
Alalım kanka.
Bir şeyse bu. Yani lanetli bir şey olmasın.
Bilmiyorum.
Neyse alalım hadi yanımıza. Arkadaşlar bunu yanımıza alıyoruz.
Arkadaşlar bu kızın olduğunu düşündüğümüz bu püskülü, ne bileyim şapka püskülü müdür nedir bilmiyorum. Siz yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizce ne bu? Şimdi bunu yanımıza aldık. SCP'nin size kız kaçırma hikayesini anlatayım arkadaşlar. Bir kız bu ormanda oynarken bir anda işte o SCP dediğim yaratığa benzer bir yaratık görüyor arkadaşlar. Kızdan hala bir eser olmadığı için şu an kimse kızı, yani SCP mi kaçırdı bilmiyorlar. Sadece olaylardan birkaç gün sonra SCP bu ormanda gözüküyor ve o yüzden SCP, yani kızı SCP kaçırdı diye düşünüyorlar arkadaşlar. Yüksek ihtimal kızı SCP 096 kaçırdı arkadaşlar ama dediğim gibi kesin bir yargı, yani kesin bir bulgu yok. O yüzden yanımıza bunu aldık ama bunun tamamen olayla alakası olmayabilir arkadaşlar. Kızla alakası olmayabilir, kızla alakası olmayabilir arkadaşlar, bilmiyorum ama yanımıza aldım gene de. Siz yorumlar kısmında bunun ne olduğu hakkında veya kıza ne olacağı olabilir, ne olmuş olabildiği hakkında yorumlarınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Belki SCP kaçırmadı. Tamamen tesadüf şeklinde SCP bu ormanda gözükmeye başladı arkadaşlar. Bilmiyoruz. Neyse gidelim bakalım. Oğlum SCP'den hiçbir şey yok yalnız. Nerede bir şey buldu? Bir tek bulduğumuz ipucu bu.
Evet.
Bir tane ipucumuz var. Bu da yani ne bileyim. <laughs> Yani ne kadar ipucuysa artık hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Şimdi bunu da yanımıza aldım ama umarım başımıza bir bela olmaz arkadaşlar. Sanırım SCP'den yankı duydun mu?
Duydum.
Ama buralarda hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar. Yani saatle hiçbir alakası yok. SCP ön ufak bir şekilde yani kameranın kadrajına girdiği anda biliyorsunuz SCP kendini kameraya çekildiği anda çok sinirleniyor arkadaşlar. Eğer SCP bir şekilde kadraja girdiyse biz yandık arkadaşlar. Kadraja girdiyse bir şekilde laneti bize bulaşmıştır demektir. Şu anda biz göremedik. Yani kendini henüz bize göstermedi arkadaşlar. Ama SCP 096 dediğim gibi kadrajda gözüktüyse eğer, yani siz bir şekilde videoda gördüyseniz başımız belada demektir arkadaşlar. Bilmiyorum. Şimdilik videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Burada devam edeceğim. Şimdi dostlarım eve gidip bu bulmuş olduğum şeyi araştıracağım ve ondan sonra bakalım internette bir şeyler bulmaya çalışacağım. Ondan sonra isterseniz bu ormana tekrar gelebilirim dostlarım. O yüzden like atmayı unutmayın. Ben şimdi kaçıyorum. Buradan ana kanalım olan Berke Ağıllı kanalına, buradan da ikinci kanalım olan Berke Ağıllı 2 kanalına abone olabilirsiniz dostlarım. Altlarda da iki tane farklı video çıktı. Onları izlemesiniz, onları izlemeye devam edin. Ben sizin için bunu araştırmaya devam edeceğim. Yani bunu dedim şunu araştırmaya devam edeceğim dostlarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.